Selam gençler, uzun bir yerden sonra yeni video yine karşınızdayım. Bu video biraz da podcast tarzında bir video olacak. Yeni gelen değişiklikler nasıldı biraz bunları değerlendireceğim ve biraz da şu an oyuncu sayısında inanılmaz bir düşüklük var. Bunlar neden kaynaklanıyor? İnsanlar neden şu an oynamayı bırakıyor? Bunlar hakkında konuşacağım. Şu an mesela Necropolis Ligi 40. gününde ve oyuncu sayısı %17'lere kadar düşmüş vaziyette. Yani ligin ilk günü %100 ise şu an %17, %83'ü oyunu bırakmış gibi gözüküyor şu an Steam sayılarına bakarsak. Ve bu sayı inanılmaz düşük. Bu sayı geçen lig %38'lerde, ondan önceki lig %30'larda. Normal bir ligde şu an 25 ile 30 arasında olması lazım bu sayı. Ama Necropolis Ligi'nde %17'ye kadar düşmüş durumda. Şimdi ben burada bu lig neler geldi, neler değişti, bunları böyle parça parça kısım kısım anlatacağım. İşte o kısımları isterseniz aşağı direkt tıklayarak da dinleyebilirsiniz. Ve dediğim gibi podcast tarzında bir video olacak. Arkada açıp dinleyebilirsiniz. Şimdi öncelikle lig mekaniği Necropolis. Bu sezonun olayı zaten Necropolis mekaniğiydi ve bu mekanik bayağı geniş bir mekanikti. Bu lig mekaniğinin diğerlerinden çok fazla özelliği vardı. İlk özelliğinin her map'teki canavarları direkt güçlendiriyor olması. Yani hem çoğu canavarı güçlendiriyor, işte bazılarını daha iyi tutmasını sağlıyor ama genellikle kötü özelliklerini arttırıyor ve bununla kaçıramıyordunuz. Yani her map'te bu özelliğin kesin oluyordu. Onun yanında craft sistemi vardı. İşte cesetleri toplayıp mezarlığa götürüp ektiğiniz ve craft yaptığınız bir mekaniği var. Ve yanında da alframe'ler dediğimiz map'teki canavarları değiştirdiğimiz bir sistemi vardı. Yani bu lig mekanikte çok farklı şeyler bir arada denenip bir mekanik yapılmaya çalışılmış. Burada bence biraz fazla uğraşılmamış gibi geldi bana. Lig mekaniği yani şu konuda uğraşılmamış. Çok fazla farklı kod olduğu için her şey daha düzgünce düşünülmeden yapılmış gibi geldi. Mesela bu mekaniğin her map'te olması büyük sıkıntı. Ki ligin başında çok daha büyük sıkıntıydı. Modları hatırlıyorsanız yani her canavarın da ilk kat daha fazla damage atıyor. İlk kat daha fazla canavar. Defansı ilk kat daha fazla. Herkes daha güçlü ve verdiği hiçbir ödül yok karşılığında. Bu modlardan da kaçamıyordunuz ve bu inanılmaz kötü bir özellik. Yani bu olayın hiçbir zaman olmaması lazım. Normalde bir lig mekaniği geldiğinde her map'te olur ama seçenek olarak olur. Mesela Blight geldiğini düşünün. Map'te her map'te Blight var. İstersen yap, istersen yapma. Ama direkt bu mekanik sana diyor ki her map'teki canavarlar artık çok daha güçlü. İşte damage'i, canı daha fazla ve hiçbir ödül yok. Ve bu olay inanılmaz büyük sıkıntı. Yani sen Gauntlet oynar gibi lig oynuyorduk. Ve ligin başında da herkes sıkıntı yaşamıştır ki ben campaign'i bitirinceye kadar bile ilk defa bu kadar fazla öldüm. Yani normalde hiçbir zaman ben campaign'de bu kadar fazla ölmem. Campaign artık o kadar yaptık ama bu campaign'de ölüm sayım belki yüzlere yaklaşmıştır yani. Sırf bu modlar yüzünden bu olay çok büyük sıkıntı ki hala sıkıntı olmaya devam ediyor bence. Yani normal yaptığımız her map'te hala bu olay var ve yaptığımız her map normalden daha da güçlü. Hiçbir sebebi yokken bu olay zaten çoğu kişinin bırakmasına sebep olmuştur ligin ilk günlerinde. Bu lig mekaniği diğer bir olayı da ilk defa bir lig mekaniği geldiği ligde Atlas ağacında puanları vardı. Ve bence bu puanlar baya kötü eklendi oyuna. Yani başka bir lig mekaniğinde belki daha güzel olabilir ama bu lig mekaniğinde bence çok kötüydü. 4 tane farklı türde yuvarlağı vardı Atlas ağacında ve hepsi de en köşelerdeydi. Ve neredeyse hepsini almanız gerekiyordu. Yani en azından 3 tanesi kesin almanız gerekiyordu bu lig mekaniğinde farmlamak istiyorsanız ki lig mekaniğinde her map'te oluyor yani. Bundan maksimum verim almak isterseniz. Böyle olduğu için de her Atlas ağacında 30 puan 40 puan sanki boşa harcıyormuşum veya kesin almam gerekiyormuş hissi veriyordu. Uygulanma konusu da bence o konuda baya kötüydü. Yani belki Atlas ağacının ortasına konsa veya iki tane farklı yuvarla olsun işte.
Bunu alırsan daha fazla corpse gelir. Bunu alırsan daha fazla loot alırsın veya daha fazla canavarlar güçlü olur tarzı bir şeyler belki olabilirdi. Ama dediğim gibi bu lig mekaniği bence Atlas ağacı eklemeye uygun değil. Başka bir lig mekaniği olsa, böyle seçim yaptığım bir mekanik olsa onda belki güzel bir Atlas ağacı uygulaması olabilir. Ama bu mekanikte Atlas ağacı uygulaması bence çok iyi değildi. Ve lig mekaniğinin en büyük sıkıntısı ki bunu hiçbir zaman öğrenmiyor GG. Artık yani bilerek mi öğrenmiyor, öğrenmek istemiyor bilmiyorum ama envanter sıkıntısı. Ceset topluyorsunuz, Allflame topluyorsunuz. İşte verdikleri yerler inanılmaz derecede kısıtlı. Kendiniz ekstra quad tab almanız gerekiyor ve hiçbiri stacklenmiyor zaten bunların. Bu inanılmaz büyük sıkıntı. Yani ben ilk defa bir lig mekaniği için quad tab aldım. Normalde benim normal tablerim var. Yanında da iki tane quad tab'im var. Bunlar bana her zaman yetti. Yani fazla fazla yetti. Çoğu tab'im her zaman boştur. İki quad tab'in bir tanesi çöplük niyetine kullanırım. Diğerini de yaptığım farmların sonuçlarını görmek için kullanırdım. Ama şu an ilk defa bir lig mekaniği bana quad tab aldırdı ve 3 tane quad tab benim şu an corpse dolu öyle bekliyor. Çünkü bunları toplayacak bir yer yok ve stacklenmiyorlar. Tamam hadi bunu stash tab yapmak için yapıyor olabilirler ama yani bunun da bence bir etikal yönü var. Yani bu kadar da kötü olmaması lazım bu olayların. Ki bir de yani hiç tab olmayanları düşün. Yani normal tablerle oynayanları veya sadece 4-5 tane tab olan insanlar ne yapacak? Yani onlar için kesin quad tab almadan bu lig oynanmaz halde gibi bir şeydi yani eğer craft yapmak istiyorsan. Ya bu lig mekaniğinden bence çıkarılacak bir sonuç varsa Allflame'ler çok iyi. Yani bu lig mekaniğinde iyi bir özellik varsa, oyuna eklenmesi veya işte ileride düşünülmesi gereken bir şey varsa Allflame'ler bence. Allflame'ler bence çok iyi düşünülmüş bir olay. Map'teki canavarları kendi istediğin canavarlarla değiştirip onlar üzerine farm yapmak çok güzel bir olay. Ve bence çok güzel oyuna eklenebilir bu Allflame'ler. Şu an mesela memory'ler bence çok kötü oyunda. Yani çoğu memory'e hiç bakmıyorsunuz ve direkt kötü niyetiyle veya iyi olanlarında çok belli birkaç tanesi iyi. Onun dışında hiçbir memory'e bakmıyorsunuz ki memory'leri bence reworklenmesi de lazım. Çoğu memory normal farmın yanında çok kötü kalıyor. Yani Atlas ağacını verip scarab'ları koyduğunuzda direkt memory'si daha kötü oluyor. Bu memory'leri belki oyundan kaldırıp Allflame'lerle yani birleştirip bir şekilde oyuna eklenebilir bence. Mesela siz Expedition farmlamak istiyorsunuz ama Expedition puanlarını vermeden yani yanda farmlamak istiyorsunuz. Normalde diyelim ki Expedition Memories diye bir şey var. Onun yerine mesela bu Expedition canavarlarını map'e ekleyip farmlamak çok daha güzel, çok daha mantıklı bir olay. Yani bu lig mekaniğinde Allflame'ler inşallah bir şekilde oyuna eklerler veya alınacak bir ders varsa Allflame'lerin güzel olduğudur. Onun dışında bence lig mekaniğinde diğer olaylar inanılmaz sıkıntılı bir durumdaydı. Şimdi burada craft kısmına değinelim. Lig mekaniğinin ikinci kısmı craft. Bu craft sistemi yapması inanılmaz sıkıntılı. Yani cesetlerde de hiçbiri stacklenmiyor. Tek tek satın alacaksın. İşte quad tab'in falan olması lazım. Onları sadece koyabilmek için bile. Ve sonra bunları mezarlığa koyması da inanılmaz derecede büyük sıkıntı. Tek tek böyle yerleştirmen lazım. Yerleştirirken UI falan çok kötü. Tek tek işte oradan seçmen lazım falan. İşte cesetleri al, oraya koy, yerleştir falan, inanılmaz kötü. Yani bunu 10 tane kişiyi topla. De ki böyle bir olay var. Bu cesetleri bu mezarlığa dikmemiz lazım. Bunu nasıl yaparsın diye sorsan onu da bundan daha iyi bir seçenek sunardı bence. Bu olayda yani gösteriyor ki zamanda hiç ders almamışlar. Zamanda Harvest da böyleydi. Güzel bir craft'ı vardı ama yapması yine çok kötüydü işte. Tohumları tek tek koy, pylonları yerleştir, depoları yerleştir falan. Yine böyle kötü bir durum vardı ve hiçbir ders almadıklarını yine bize gösteriyorlar bu konuda. Tabi sonuçta craft da inanılmaz OP. Yani belki Path of Exile Tarihinde gelmiş geçmiş en OP crafting sistemiydi bu. 3-4 Fracture'lı, Influence'lu, Haunted modlu itemler yapıyordunuz ve aynı anda 5-6 tane craftlayabiliyordunuz bu itemden. Verdiği itemler çok OP, çok güçlü. Belki hiçbir zaman erişilemeyecek itemler ama yapmak için de o derece saçma işlerle uğraşmanız gerekiyordu. Ki bu çoğunuz şöyle yapmıştır yani tamam ben bir craft deneyeyim deyip 3-4 tane craft yapıp sonra ben bir daha bununla uğraşmam deyip köşeye atmış olabilirsiniz ki ben öyle yaptım yani bir 4-5 tane craft yaptım. Sonra dedim ki yani bana mirror verse bile ben bu sistemle uğraşmam yani. Bu kadar uğraşa hiç gerek yok. Hiç olmadı gider farmlarım, itemini satın alırım tarzında düşünmeye başladım. Bu craft sistemde de hiç ders almadıklarını bize bir daha gösteriyorlar bu GGG. Sonraki değişiklik Scarab değişiklikleri. Ya Scarab değişiklikleri mantık olarak da çok iyi bence. Yani Sextant'ları altı kaldıralım. Her şey Scarab üzerinden olsun. Map device'lerine Scarab koyup farm yapsınlar. Mantığı bence çok iyi. Ama burada bence gereğinden çok fazla Scarab var. Şu an mesela 106-107 tane, hatta belki 110'dan fazla Scarab var son eklenenlerle birlikte ve çoğunun bence olmasına gerek. Özellikle mesela lig mekaniği çıkar Scarab'ları bayağı gereksiz. Yani işte Delirium çıkar, Blight çıkar, Expedition çıkar. Yani bunların çoğunu hiçbir zaman kullanmıyorsunuz bile. Atlas'taki puanlarını veriyorsunuz, zaten kesin çıkıyor. Ben o mekaniği farmlayacaksam Atlas puanlarını veriyorum zaten. Atlas puanlarıyla birlikte kesin çıkıyor mekanik. Burada bence şunu yapabilirler. 2-3 tane Scarab'ı birleştirebilirler. İşte mesela Expedition çıkar ama Expedition bombalarının range'i de artar. O iki Scarab'ı birleştirebilirler. İşte mesela Blight çıkar veya Blight kutuları ikinci kere açılır. Bunu birleştirebilirsin. Delirium çıkar. Düşen map'ler Delirium'lu olur falan. Bunları birleştirebilir. Scarab sayısı bence bayağı bir azaltılabilir. Çünkü şu an gereğinden çok fazla Scarab var. Onun dışında Scarab hakkında çok söyleyeceğim şey yok. Yani dediğim gibi bence güzel sistem ama gereğinden fazla var. Şimdi T17 map'ler. T17 map'ler bu Path of Exile'e eklenmiş en kötü olaylardan biri ve şu an ligi insanların bırakmasının en büyük sebebi bu Tier 17 map'ler. Mantık olaraktan çok iyi ama uygulanışın mantığıyla hiçbir alakası yok. Burada açıklaması şu şekilde Mark abimizin niye Tier 17 map'leri oyuna eklediklerinin. Siz normal bossları kesiyorsunuz. İşte Elder, Shaper, Sirus bunları kestin. Ondan sonra ne var? Uber bosslar var. Uber bosslara geçtiğinde Atlas'ta bir tane puanı tıklıyorsun ve senin normal kestiğin canavar bir anda 10 kat daha güçlü hale geliyor. Yani bu da böyle çok büyük bir atlama oluyor. O yüzden de araya bir basamak koymak istediler. Yani ben mesela normal bossların hepsini kestim. Güzel. Şimdi Uber'lere geçmeden önce kendimi T17'leri test edeyim. Tamam, bunu da yaptım. Artık Uber'lere hazırım şeklinde bir mantık olacağını söylemişti bize Mark abi ama şu an hiç alakası yok yani bu T17'lerin. Çünkü T17'ler rollenemiyordu ilk başta geldiğinde. Hepsinin inanılmaz derecede zor modları var. Valdo map'lerle aynı modları var. Sonradan tabii rollemeyi falan eklemelerine rağmen yine normal map'e göre inanılmaz derecede fazla zor modları var. Benim yaptığım build'lerde bile mesela iki tanesi Uber'lerin hepsini kesebilmesine rağmen Tier 17 map'leri yapamıyordu. Tier 17 map'ler çünkü o derece saçma modları var ki bir de üstüne bu lig mekaniği ekstra güçlendiriyor canavarları. Böyle olduğu için de bence bu uygulanış şekli inanılmaz kötüydü. Bu T17'lerin böyle zor olmaması lazım bence hiçbir zaman. Üstüne bir de buna loot eklediler. İşte ligin ikinci hatasıydı galiba. Scarab, Currency ve More Map diye direkt mod eklediler bu T17'lere. O da zaten diğer farmların hepsini bitirdi. Artık sen farm yapacaksan Tier 17 back to basic Scarab farmlaman lazım. Currency farmlaman lazım. İşte ya da ne bileyim Midsec falan böyle MF yapman lazım. Bu farmlar o kadar çok OP ve güçlü olduğu için Diğer farmlar neredeyse hepsini bitirdi. Yani normal bir oyuncu farm seçeneğini çok kısıtladı bu değişiklik yüzünden ki bence çoğu kişi de bunu yüzünden bırakmıştır ki benim bırakmamda en büyük sebeplerden biri de bu yani. Ben farm yapmayı seven biriyim. Böyle farklı farklı mekanikleri farmlamayı seven biriyim ama hiçbir mekaniğin şu an bir getirisi yok. Niye? Çünkü T17 back to basic, Scarab farmla, currency farmla, bütün unique'leri düşür. O farm çok daha iyi. Onu yap. Currency kas şeklinde bir meta var şu an ve bu da çok kötü etkilemiştir normal oyuncuları. Biraz daha böyle yeni oyuncuları özellikle çok kötü etkilemiştir. Ya mesela geçen sezon da buna benzer bir olay vardı ama geçen sezonki farklıydı. Geçen sezon mesela herkes Affliction farmlıyordu. Ama Affliction farmlaması için insanlar ve bu MF farm olduğu için, Magic Find farm olduğu için insanlar unique farmlıyordu. Diğer farmların değeri de artıyordu. Mesela sen Blight farmlıyordun, oil'lerin değeri çok fazla. Kimse farmlamıyor çünkü. Veya işte Jun farmlıyordun, Alva farmlıyordun, oradaki ödüller çok daha fazla oluyordu. Harbinger farmlıyordun, işte Fraction Shard'ı çok daha değerli oluyordu. Şu an mesela bu farmlama her şeyi de farmlayabildiğin için yanında falan inanılmaz sıkıntı yapıyor diğer farmları. Tabi T17'ler bu arada normal maplerden çok daha iyi. Hem pack size daha fazla hem map daha büyük hem de işte quant rarity'si falan çok daha fazla rollenebiliyor. Özellikle de Back to Basic'le birlikte. O yüzden de bu loot kısmında büyük etkilediği için oyunu bu da bayağı bir kötü etki yarattı oyuncular üzerinde. Yani bu T17'ler genel olarak da bence çok başarısız bir eklenti oldu oyun. Yani yapmak istedikleri şeyle oyuna eklenen kısım arasında hiçbir alakası yoktu yani. Ve bence bu T17'ler şöyle düzelttiler yani. Bu T17'lerin bence iki tane farklı yolu var. Ya Shaper Guardian mapleri gibi yapacaksın. Yani Shaper Guardian mapleri mesela kendine özel hepsinin layout'u var. Direkt dümdüz map zaten çoğu. Gidiyorsun, sonda hepsinin kendine özel boss'u var. Boss'ları kesiyorsun, fragment'ını alıyorsun, çıkıyorsun. O maplerdeki amaç boss'u kesip çıkmak. Bu T17'lerde buna benzer bir mantığı olması lazım. Mesela rollemek istiyorsa da beyaz şekilde olması lazım. Yani Shaper Guardian map. Boss'u kesecek varsa gitsin boss'u kessin. Map'te işte farmlayıp bir şey yapmak isteyen varsa da rollesin. İşte quant'ını arttırsın, rarity'sini arttırsın. Ona göre map'ler rollesin ve normal modlar olsun. O şekilde mantık olabilir. Veya Synthesis mapleri gibi olsun. Düşünce direkt unique şekilde düşsün. Kendine özel rastgele modlar olsun ve kendine özel rastgele currency modları olsun. Mesela Synthesis maplerinde modlarına bakarsanız genelde 3 tane veya 4 tane kötü mod olur. Bunlar tabii çok abartı olmayacak şekilde kötü modlar olur. Ve yanında da 2-3 tane loot modu olur. İşte mesela der ki currency shard'ı atar, lig mekaniği currency atayım der. İşte breach atar der, currency atar, yani fosillere falan atar. Böyle böyle loot modları olur. Ve sizin atlasınız da etkilenmez. Bu şekilde bir yol da olabilir ve en sonunda bir tane boss'u vardır. Boss'u kesersin, ödülünü alırsın. O tarz mantık olabilir bence ki T17'leri boss'ları bence zorlu boss'lar zaten. Sadece o boss'larla savaşsan bile bence baya güçlü boss'lar. Building test etmek için güzel. Tabi bu boss'lara bir sürü mod eklendiği için normalde çok daha fazla güçlü oluyorlar. Yani normal dediğim gibi Uber'lerden çok daha güçlü oluyor o T17'deki bosslar. Bunun yüzünden hiç böyle bir basamak gibi değil. Zaten Uber yapan build bile yapamayacak şekilde daha üstte olan bir olay oldu bu T17. Ki zaten şu an oyuncuların bırakmasının en büyük sebebi de bu T17 mapler diye düşünüyorum ben. Benim bırakmamdaki yani en büyük sebep bu T17'ler oldu. Burada tabi Uber bosslar da aynı şekilde. Şu an Uber bossları farmlamak için bu T17'leri yapmanız gerekiyor. Fragment düşürmeniz gerekiyor ve fragmentlardan 5 tane düşürmeniz gerekiyor Uber boss'a girmeniz için. Burada tabi Uber bosslar değişince normal bosslarla Uber bossların droplarını da değiştirdiler. Mesela Shaper'dan düşen loot ile Uber Shaper'dan düşen loot farklı. Ve bu genelde değiştirmelerde tabi iyi lootların hepsini Uber'ler eklediler. İçinde normal bossların dropları bayağı azaldı. Bu bence çok kolay bir şekilde düzeltilebilir. Yani normal bossların hepsine bir iki tane güçlü unique eklersen bence bu olay çok kolay düzeltilir ki diğer lig böyle bir şey yapacaklardır bence. Şu an oyuna bayağı bir unique eklendi ama bu unique'lere gele Tier 17 bossları eklediler. Onların hepsinin güzel unique'i var. Aynı şekilde normal bosslarda birer ikişer tane güzel unique eklerlerse bu sıkıntı çözülür. Ama Uber bosslar şu an bayağı sıkıntılı durumda. İşte hem girmek için bu T17'leri farmlamanız gerekiyor, hem de 5 tane fragment düşürmeniz gerekiyor. Ki zaten Uber boss'tan alacağınız unique'ler de inanılmaz nadir unique'ler. O yüzden de o kısımda bayağı büyük sıkıntılar var. Orada da bir değişiklik olması gerekiyor bence. Özellikle hiç SF falan oynadıysanız yani SF'de direkt Uber farmlamak diye bir şey yok neredeyse. Oradaki unique'leri hiçbir zaman göremeyebilirsiniz. Ki tabi oyun SF üzerine değil de yani sadece bir perspektif olaraktan söylüyorum burada. Ve bu ligde böyle değişiklikler yapıldı. Burada dediğim gibi yani ben şu an oynamayı bıraktım bir hafta önce falan. Yani ligin 33. 34. günü falan. Ben bundan önce hiçbir ligi neredeyse bırakmadım. Sadece Kalandra ligini 20. günde bıraktım. Onun dışında ben her ligi iki ayını kesin oynarım. Yani hatta çoğunun 3. ayını bile son gününe kadar oynarım. Sadece bazen işte son ayda başka oyunlar olur. Diablo 4 olur veya Last Epoch gibi oyunlar olur. Onları oynarım. Onun dışında ben her ligi ikinci ayına kadar oynarım. Ama bu ligde yani yapacak bir şey bulamıyorum. Veya hani ben ligi bıraktım. Üstüne bile gittim, ben özellik açtım. Özellikle de her şeyi yaptım. Ama orada bile artık oynayasım gelmiyor. Çünkü orada bile her şey Tier 17'ye bağlı. Tier 17 farmlayamıyorsan sanki oynamanın bir mantığı yokmuş gibi geliyor. Ve normal oyuncular da bunu çok hissediyordur burada. Şu an mesela ligde oynayan varsa veya ligi bırakmış olan varsa siz de yorumlarınızı yazabilirsiniz. Yani ne hissediyorsunuz? Mesela oyunda çok fazla build var bence. Ama bu T17'ler yüzünden build'ler çok azalıyor. Senin build'in şu an şuna bakıyor. T17 yapabiliyor mu? Yapamıyor mu? Yapamıyorsa ya ben o build'i yapmayayım diye düşünüyorsun. Yani istediği kadar güçlü olabilir build dediğim gibi yani benim build'im var. Her şeyi yapabiliyor normal content'i. Uber boss'ları kesebiliyor ama T17 yapmadığı için benim oynayasım gelmiyor mesela build'e. Yani öyle olduğu için de tabii burada oyuncuların çoğu zaten currency kasamayan insanlar veya böyle genelde çok build bilmeyen biraz daha yeni olan oyuncular. Onlar zaten oynayacak build bulamıyor. Onların çoğu bence zaten bırakmıştır bu sezonu veya sıkıntı çekiyordur şu an. Bu oyuncu sayısında şu an bu kadar düşük olmasının en büyük sebebi bu Tier 17'ler diye düşünüyorum ben. Ki tabi lig mekaniği de bence burada bayağı etkili. Lig mekaniği böyle her map'teki canavarı güçlendiriyor olması veya işte böyle inventeri sıkıntılarının olması çoğu oyuncuyu etkilemiştir. Ama diğer ligde bakalım inşallah bunların çoğunu düzeltirler. Şimdi burada fark etseniz ben 2 haftadır falan video atmadım. Ben taşındım, işe başladım. İşte diş sıkıntıları çekiyorum, dişçiye falan gidiyorum. Ve ligi dediğim gibi oynamayı bıraktığım için çok content de yap hevesim yoktu. O yüzden biraz ara verdim. Bundan sonra ligin geri kalanı boyunca diğer oyunların videolarını yapacağım. İşte Diablo 4 başlıyor yakında 14 Mayıs'ta. Biraz Diablo 4 videoları yapacağım. Sonra büyük ihtimalle Last Epoch başlayacak. Last Epoch videoları yapacağım. Sonra da yenilik gelmeye başladığında yine yeni ligin videolarını yapmaya başlayacağım. Orada tabii bütün videoları tekrardan yapacağız. Burada işte Last Epoch, Diablo falan oynayacaksanız da takipte kalabilirsiniz. Burada ben sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Yani bu lig sizin için nasıl bir ligdi veya ligi bıraktınız mı veya hala oynuyorsanız nasıl gidiyor, bıraktıysanız neden bıraktınız? Onları yorumlara yazabilirsiniz, tartışabiliriz. Sizin de görüşlerinizi merak ediyorum. Benim şimdilik diyeceklerim bu şekilde. Diğer videolarda görüşürüz.